Herkese merhaba, ben Pelin. Bugün tiyatro serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün Hamlet konuşacağız. Hamlet edebiyat, psikanaliz, tiyatro için oldukça önemli bir karakter. Ama başlamadan önce biraz Hamlet'i tanıyalım istiyorum. Hamlet bildiğimiz gibi Danimarka prensi. Babası yani kral öldükten sonra amcası Claudius tahta geçiyor. Tahta geçmekle de kalmayıp annesiyle evleniyor Hamlet'in. Hamlet hem bu yeni sürece alışmaya çalışırken hem de babasının yasını tutarken günlerden bir gün babası çıka geliyor. Babasının hayaleti çıka geliyor daha doğrusu. Babasının hayaleti Hamlet'e Claudius tarafından öldürüldüğünü ve bu ihanete sessiz kalmaması gerektiğini ve öcünü alması gerektiğini söylüyor. Yani intikamını alması gerektiğini söylüyor Hamlet'e. Hamlet'in bu süreçte, yani babasının hayaletini gördükten sonraki süreçte biz eserde hep eylemsizliğini takip ediyoruz. Bir şeyleri yapmak isteyip yapamadığını görüyoruz. O yüzden birçok kaynakta Hamlet eyleme geçemeyen, kararsız, ne yapacağını bilemeyen bir karakter olarak lanse ediliyor. Peki gerçekten böyle mi? Bugün bunu konuşalım istiyorum. Freud bu görüşe kısmen katılıyor. Nasıl kısmen katılıyor? Freud diyor ki Hamlet tamamen eyleme geçemeyen bir karakter değil. Gayet de insanlara karşı eyleme geçebiliyor, yakındaki insanları öldürebiliyor. Ama konu Claudius olduğu için Claudius'u öldüremiyor. Peki neden? Çünkü Claudius annesiyle evli ve Hamlet bilinç dışı olarak annesine karşı arzuları var. Freud da bu eksiği ödipal arzuyla dolduruyor aslında. Diyor ki o yüzden Claudius'u öldüremiyor Hamlet. Bu sebeple de Hamlet'in meselesi sadece bir adalet ve intikam meselesi olmak halinden çıkıyor. Öznenin kendi arzularıyla yüzleşmesi haline de geliyor. O yüzden Claudius'u öldürmek Hamlet için çok zor bir duruma geliyor. Hamlet ne zaman Claudius'u öldürebiliyor peki? Çünkü biliyoruz ki eserin sonunda Claudius ölüyor, yani kral ölüyor. Ancak annesi Gertrude öldükten sonra, yani o ödipal bağı kuran kişi aradan çekildikten sonra hemen eyleme geçebiliyor Hamlet ve Claudius'u ancak o zaman öldürebiliyor. Çünkü o bilinç dışı arzular, ödipal beklentiler, ödipal arzular ortadan kalkmış olduğu için Claudius'u öldürmesinin önündeki engel de aslında ortadan kalkmış oluyor. Ve Hamlet ancak o zaman Claudius'a karşı eyleme geçebiliyor. Benim Hamlet'le ilgili söylemek istediklerim bugünlük bu kadar. Haftaya yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni bir karakterin bilinç dışına doğru yolculuğa çıkacağız. Perde şimdilik kapanıyor. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.